Türkiye'de günden güne A'dan Z'ye her şeye zam gelirken vatandaşın da alım gücü düşüyor. Türk lirası büyük değer kayıpları yaşarken hayat pahalılığı vatandaşı sıkıntıya soktu. Dolar uzmanı Selçuk Geçer, açıklanan açlık sınırı ve yoksulluk sınırı miktarları sonrası tepkisi paylaştı. Dolar kuru yorumu ile öne çıkan dolar uzmanı Selçuk Geçer, Kamuar'ın açıkladığı açlık ve yoksulluk sınırını değerlendirdi. Selçuk Geçer, yoksulluk sınırında 20.000 liraya dikkat çekti. Selçuk Geçer'in sosyal medya platformu Twitter paylaşımı şöyle: Kamu ARIN verilerine göre, 2022 Mart'ta açlık sınırı 5738 TL olurken, yoksulluk sınırı 17.349 TL'ye yükseldi. 20.000 liraya koşar adım, para piyasaları ile ilgili yapmış olduğu açıklamalarla gündemden düşmek nedir bilmeyen ekonomist Selçuk Geçer ile Meriç Köyatası, yaptıkları çeşitli açıklamalarla herkesin dikkatini üzerine çekmeyi başardı. Dolar kurunun 2022 senesinin sonunda nasıl bir hal alacağını yönelik çeşitli değerlendirmelerde bulunan ekonomistler, 18 TL'nin artık mazide kalacağını ve doların yıl sonunda 25 TL'yi geçip o rakama kadar çıkabileceğini söyledi. Döviz piyasaları ile ilgili yapmış oldukları açıklamalarla gündeme gelen ekonomist Selçuk Geçer'in YouTube kanalında konuğu Meriç Köyatası çok çeşitli açıklamalarda bulunarak Nisan ayı ile sene sonundaki dolar kuru tahminleri dile getiren ikili, enflasyon rakamlarının yüksek bir şekilde sürmesi halinde doların 2022 senesinin sonunda 29 ile 30 TL arasında dönemi kapatabileceğini söyledi. Nisan ayının ilk haftasından itibaren Türkiye piyasalarında bir Amerikan dolarının 16 TL'yi geçeceğini söyleyen Meriç Köyatası, yapmış olduğu açıklamada fakat burada durmayacak. 18 TL bandı artık mazide kalacak. Yıl sonunda dolar kurulu çok ciddi rakamlar bekleyecek dedi. Diğer taraftan Meriç Köyatası, ekonomist Selçuk Geçer'in de aynı şekilde tahmin yürüttüğünü dile getirerek, yılbaşında yapmış oldukları tahminlerde sene sonu itibariyle dolar kuru açısından 29 ile 30 TL tahminlerinin olduğunu söyledi.